Senin ne işin var burada?
Gönül almaya geldik.
Ayşegül. Bunların arası bozuk galiba.
Sana ne?
Aldın mı bari?
Aldık sayılır.
İyi.
İyi.
Ayşegül. İkisini ayırmak için fırsat bu fırsat. Ne oldu, sizin aranız mı bozuk?
Yo, nereden çıkardın?
Yok yani ne bileyim böyle bir suratsızsınız falan da. Dedim şeyi mi öğrendin ya?
Neyi?
Şey işte ya bu. Çiğdem hamileymiş ya.
Neymiş?
Çiğdem işte hamileymiş. Ya bunlar mercimeği fırına vermiş. Bir de orada unutmuşlar.
Nasıl? Ya ciddi misin sen ya? Ne?
Yani. Ya Zülfikar saklıyor senden. Bunlar hala görüşüyor kızım. Ben doğuracağım demiş. Zülfikar da doğur ya ne olacak demiş.
Yok artık. Yok artık. Daha neler ya?
Vallahi ben Zülfikar'ın yalancısıyım bilmiyorum.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç öyle abi kardeş dertleşiyoruz işte.
Ne oldu, halledebildin mi?
Halledemedik. Senin kadar hızlı değiliz. Kusura bakma, halledemedik.
Zülfikar az gelsene be. Gel gel gel. Zülfikar. Bak bir defa soracağım. Sizin aranızda bir şey var mı? Yok mu? Bak doğru söyle.
Şimdi usta, biz arkadaşız.
Ha iyi o zaman ya, iyi o zaman ya. <laughs> Ya. Bunun bir manita ayakları var ya dedim.
Nasıl?
Ya geçenlerde bunun eski sevgilisi çıkmış gelmiş. Ben de bunu çektim kenara. Gel bakayım sen dedim. Gel bakayım buraya. Çektim dedim. Meltem dedim. Ayıptır dedim. Zülfikar dedim. Bizim ciğerimiz dedim, ciğerimiz. Böyle arkadan boynuzlamalar, böyle şeyler bunlar olmaz dedim. Gel dedim sen bu yoldan dön dedim ya.
Boynuzlamak?
Ha ya, çılgın bu kız ya, çılgın çılgın. O yüzden dedim hani bir şey yapayım yani. Aynı anda 5 tane adamı idare etmişliği var. Ben biliyorum ya, vallahi ya. Kardeşim diye demiyorum ama arada seni de kaynatır. Ruhun duymaz yani. E sonuçta sen de delikanlı bir kardeşimizsin yani. Ama iyi. İyi, iyi. Madem aranızda bir şey yok, o zaman sıkıntı da yok. İyi, iyi. Oh, oh ya vallahi korktum ya, korktum. Neyse iyi, ucuz atlattın, ucuz.
Ben bir daha bir yüzümü yıkayayım da.
Ha tabii tabii yıkayın.
Ne oluyor fısır fısır? Acaba hangi fitne fücur peşindesin?
Ayşegül. Yani araları bozuk. Barıştırmaya çalışıyorum.
Yürü git. Yer miyim ben?
Ya ben öyle bir insan mıyım?
Hadi bana müsaade.
Ben de gideyim o zaman. İyi akşamlar.
Ha, o zaman Zülfikar bıraksın seni.
Ama istemez. İstemez. Onun işi vardır, gücü vardır. İstemez.
Yok zaten ben o tarafa gitmiyorum. Benim yolum başka.
Siz niye gerildiniz bakayım?
Ya Ayşegül sen de ne meraklısın insanların özel hayatını didiklemeye ya.
Hadi size iyi geceler.
İyi geceler.
Sen bir işler çeviriyorsun ama.
Ya ne geliyorsun peşimden?
Ne oldu hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun? Önemli bir işin mi var?
Yo, belki senin işin vardır.
Yok.
E gelme o zaman peşimden.
Ya niye geleyim peşinden ya? Ben arabama gidiyorum.
Ha.
İyi geceler.
Sana iyi geceler.
İşte bu kadar ya.
Ne yapıyorsun?
Hiç yani hava alıyordum işte.